Videoya hoş geldiniz. Bugün Pepe Coin'in analizini gerçekleştireceğiz. Şu anda anlık olarak desteğine oturmuş durumunda Pepe Coin. Bu arada dolar grafiğini inceliyoruz arkadaşlar. Dolar grafiğinden söylediğim seviyeleri takip edebilirsiniz. En sonki videomuzda, yani en son Pepe Coin videomuzda, yani yaklaşık bir hafta 10 gün önce olabilir. Pepe Coin'in fiyatı şu bölgelerdeydi arkadaşlar. Yani yaklaşık 0.50, 11, 10 bölgelerindeydi. Buradaki bölgeden bahsetmiştik. Kırılımından sonra hedef olarak 17-18'i hedefleyebilir demiştik. Ve öyle de oldu arkadaşlar. 17-18'e kadar çıktıktan sonra Bitcoin'de de 44.000 dolardan 41.000, 40.000 dolar kadar geri çekilme gelince Pepe Coin'de de aynı şekilde desteğine geri çekilme geldi arkadaşlar. Şu andan itibaren hangi hareket olabilir derseniz, yani şu anda desteğinde tutunuyor arkadaşlar. Yani şuradaki alt desteğe düşmedi. Şuraya doğru bir iğne atsa bile burada tutunmaya başardı arkadaşlar. Yani buradan Pepe Coin'in alıcısı çıktı diyebiliriz. Yani Bitcoin izin verdiği süreçte arkadaşlar Pepe Coin burada tutunacaktır ve Pepe Coin hareketini yaptığında yeniden 17-18 bölgesine hedefleyecektir diye düşünmekteyim. Yani en azından şuradaki gibi bir hareket olması gerekiyor arkadaşlar. Mesela şöyle göstereyim. Şu bölgeye baktığımızda ne olmuş? İlk başta burada 17-18 bölgesine çıkmış Pepe Coin. Desteğini denedikten sonra yeniden denemiş arkadaşlar. Yani buradaki desteklere değdikçe buralar denemiş ve burayı kırmalı arkadaşlar. Yani eskiden burayı kıramamış ve sert düşüşlere getirmiş. Yani Bitcoin'in düşüşlerinden dolayıdır muhtemelen bu eski hareketler düşüşleri. Yani Pepe Coin'de de aynı hareket olması gerekiyor arkadaşlar. Yani buradaki destekte tutunduğu süreçte 17-18 bölgesi deneyecektir. Eğer burada kırılım gelirse arkadaşlar, yani buradan ATH'a kadar bile yolu olabilir arkadaşlar. Yani bunu neden söylüyorum? Çünkü önünde direnç kalmıyor arkadaşlar. Yani Pepe Coin'in grafiği yeni bir grafik. Yani 18'in açılması halinde şurada bir direnç yok arkadaşlar. Yani mesela günlük mum olarak baktığımızda maksimum olarak nereye kadar çıkmış Pepe Coin? 0.50 4.5 bölgelerine. Tabii bunu söylemek için erken ama arkadaşlar, yani burada kırılım geldiğinde yeniden değerlendirelim Pepe Coin'i. Yani şu anda hedef olarak bura kırılmadığı sürece 18 bölgesi hedefleyecektir diye düşünmekteyim. Benim Pepe Coin hakkında analizlerim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.